Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Yargıtay Başkanım, avukat, hakim, savcı meslektaşlarım, değerli konuklar, sizleri Türkiye Barolar Birliği adına saygı ile selamlıyorum. İçinde bulunduğumuz dönemde temel ve evrensel insan hakları için her doğan günde mücadele veren, dünyanın diğer ülkelerinde aynı mesleği icra eden meslektaşlarımdan çok daha büyük zorluklara göğüs gererek, adalete kimin ihtiyacı varsa bizzat orada bulunarak savunma hakkının kutsallığını ve adil yargılanma ilkesini kağıt üzerinde bırakmayan tüm meslektaşlarıma teşekkür ederek başlamak isterim. Onlarla aynı mesleği paylaşmanın onurunu ve gururunu hissetmediğim tek bir günüm dahi yok. Bundan tam 365 gün önce yine sizlerin ve tarihin huzurundaydım. Geçen zamanda aramıza binlerce meslektaşımız eklense de ne yazık ki bir gecede 122 ömür eksildik. 6 Şubat 2023 sabahından beri hiçbir şey eskisi gibi değil. Binlerce yurttaşımızı, onlarca meslektaşımızı ülke tarihinin gördüğü en büyük trajedide kaybettik. On binlerce meslektaşımızın ailelerini, en yakınlarını, evlerini, iş yerlerini tek bir gecede kaybetmesine şahit olduk. Şimdi anlıyoruz ki anlatılarda 40. gün hafifleyeceği söylenen yasımız günlük ya da aylık değil, ömürlüktür. Depremde yıkıma maruz kalan 11 ilimizde yaklaşık 17 bin meslektaşımız bulunmaktaydı. 10 binden fazla meslektaşımızın ofisleri ve veya evleri depremden doğrudan etkilendi ve kullanılamaz durumdadır. Bir başka deyişle Türkiye'de yaşayan her 15 avukattan biri evini ve ofisini kaybetmiştir. Türkiye Barolar Birliği olarak gerek temel ihtiyaç malzemelerinin bölgeye ulaştırılması, gerekse barınma ihtiyacı gibi acil durumlar için bütün kaynaklarımızı seferber ettik. Çok sayıda suç duyurusunda ve hukuki girişimde bulunduk. Hukuki süreçleri kararlılıkla takip ediyoruz. Depremden sonraki 10 gün içerisinde enkaz radarı uygulamasını hayata geçirerek sorumluların cezasız kalmaması ve adaletin tecelli etmesi için delil toplanması çalışmalarına yüzlerce meslektaşımızla bilfiil katkı sunduk. Bu ağır süreçte özellikle meslektaşlarımızın, vatandaşlarımızın haklarını savunmak için tekrar ayağa kalkabilmeleri ve mesleğimizin onuruna uygun şekilde çalışma koşullarının oluşturulmasını teminen kurumlara ilettiğimiz taleplerin iki ilimizde valilikler ve belediyeler tarafından verilen konteyner desteği dışında karşılanamadığını ve savunma makamının yalnız bırakıldığını üzülerek ifade etmek durumundayım.
Umudumuz ve beklentimiz yeni adli yılda deprem bölgesinde halen çok büyük sorunlar içerisinde yurttaşlarımızın hak arama mücadelesi için yanlarında olan meslektaşlarımızın durumlarının görünür olması ve sunduğumuz çözüm önerilerinin ivedi şekilde hayata geçirilmesidir. Bir hususu daha mutlaka belirtmek gerektiği inancındayım. Eksiklikler, hatalar muhakkak olmuştur. Ancak <clears throat> içerisinde bulunan çok ağır şartlar dahilinde Cumhuriyet savcılarımızın, sulh hakimlerimizin ve meslektaşlarımız ile barolarımızın sahada delil toplama çabalarının en yakın tanığı olduk. Yıkıntıların arasında adaletin gerçekleşmesi, sorumluların ortaya çıkması için kendi canlarını, ailelerini bile düşünemeden çalışan Adalet Teşkilatımızın her düzeyinden mensubuna binlerce kez teşekkürlerimi sunuyorum. Bu vesileyle hayatlarını kaybeden yurttaşlarımıza, avukat, hakim, savcı meslektaşlarımıza, adalet camiamızın diğer bileşenlerine Allah'tan rahmet, milletimize bir kez daha başsağlığı diliyorum. Medeniyet tarihi insan hikayeleriyle, zulme ve karanlığa karşı çıkışın tarihi ise avukat hikayeleriyle yazılmıştır. Ülkemizin yakın tarihi de bu gerçekliğin örnekleriyle doludur. 1960 darbesi sonrası Yassıada yargılamalarında yasaklama kararına rağmen yargılanmayı göze alarak merhum Başbakan Adnan Menderes'in avukatlığını yapan Baro Başkanımız Avukat Orhan Apaydın ve kardeşi Avukat Burhan Apaydın savunma hakkının kutsallığını ülkemizin yakın tarihine tek başlarına nakşetmemişler midir? Türkiye Barolar Birliği Kurucu Başkanı Avukat Profesör Doktor Faruk Erem 1971 muhtırasında darbeci sıkı yönetim komutanına telgraf çekerek demokrasiye inanmış değerli bilim adamları emrinizle gözaltına alınmış iken dışarıda olmaktan utanç duyuyorum. Açık adresim aşağıdadır. Gereğini emirlerinize sunarım diyerek karanlığa karşı durma cesaretini bizlere miras bırakmamış mıdır? Ulusun iradesini gasp eden 1980 darbecilerin ilk işlerinden birinin İstanbul Barosu'nun kapısına mühür vurması tesadüf müdür? 1980 darbe anayasasına kimsenin kolay kolay hayır diyemediği dönemde bile Türkiye Barolar Birliği Genel Kurulu bu darbe anayasası hakkında halkın oyuna inanmayan, ve genel olarak seçimi önemsemeyen, çoğulcu demokrasiye ve çağımızın tüm sosyal ve hukuksal değerlerine ters düşen, Türk toplumunu çok gerilere ve çeşitli bunalımlara sürükleyebilecek nitelikte. Bu haliyle tasarının düzeltilemeyecek bir öneri olduğu tespitini ve günümüzü dahi aydınlatan onurlu duruşunu memleketin yakın tarihine yazmamış mıdır? Bu ülkede kadınların hukuk fakültesine girebilmelerinin ve hatta bir restoranda serbestçe yemek yiyebilmelerinin önünü dahi bir avukat, ülkemizin ilk kadın avukatı Süreyya Ağaoğlu açmamış mıdır? Şu anda ben bu konuşmayı burada yaparken ülkenin dört bir yanındaki adalet saraylarında isimsiz binlerce hukuk kahramanı kimin ihtiyacı varsa onun yanında hakikati arayıp adaleti inşa etmiyorlar mı? İşte söz konusu adalet olduğunda kimsesiz bir çocukla dünyanın en kudretli insanını bir mahkeme salonunda eşitleyen kanun önünde eşitlik ve adil yargılanma ilkesidir. Adil yargılanma ilkesinin de olmazsa olmazı savunma hakkı ve onun temsilcisi olan avukattır. Kutsallığı, zamanı ve mekanı aşan savunma hakkını temsil eden mesleğimiz hakkında sizlere olumlu bir tabloyu sunmayı çok isterdim. Ancak avukatlık mesleği bakımından tablonun çok vahim olduğunu ifade etmek durumundayım. Geride bıraktığımız 20 aylık görev sürecimiz boyunca hemen her günümüz mesleğimizin sorunlarına ilişkin tespit ve çözüm önerilerimizin ayrı ayrı yetkili kurumlara ve kamuoyuna aktarılmasıyla geçmiştir. Şu anda Adalet Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı Hukuk Politikaları Kurumu ile uyumlu bir çalışma sürecini başlattık. Umut ediyorum ki bir sonraki yıl adli yıl açılışında artık bazı sorunların çözümüne ilişkin somut adımlar atıldığından bahsedebilirim. Şimdi bahsedeceğim hakikatler ise sadece avukatların meslek sorunu değil, 85 milyonun içinde bulunduğu adalet yakarışlarıdır. Mesleğimizi icra ettiğimiz yargı sisteminde hukuka güven alarm vermektedir. Bu kapsamda en önemli başlığımız yargı bağımsızlığı ile tarafsızlığının tam anlamıyla sağlanması, savunmanın güçlendirilmesi ve hukukun üstünlüğünün içselleştirilmesi olmalıdır. Ülkemiz hukukun üstünlüğü endeksinde 140 ülke arasında 116. Doğu Avrupa ve Asya kategorisinde ise 14 ülke arasında sonuncu olmuştur.
Yürütme temsilcilerinin başkanlık ettiği Hakimler ve Savcılar Kurulu yapılanması kuvvetler ayrılığı ilkesini sorgulanır hale getirmekte, coğrafi teminat düzenlemesinin tabii hakim ilkesi bakımından önemi ve bu ilkenin de temel hak ve özgürlüklerle olan bağlantısı nedeniyle hukuka güveni sarsmaktadır. Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının mahkemeler tarafından emsal dosyalarda göz ardı edilmesi, en son uygulanması gereken tutuklama tedbirinin şartları oluşmadığı halde bir cezalandırma aracı olarak uygulanması örnekleri, başta ifade hürriyeti ve adil yargılanma hakkı gibi temel haklarda yargıyı hak ve özgürlüklerin teminatı olma işlevinden uzaklaştırmaktadır. Mahkeme kararları, Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları elbette eleştiriden muaf değildir. Ancak mahkeme kararlarının ne sebeple olursa olsun uygulanmaması hukukun bir bileşen olduğu hiçbir düzlemde kabul edilemez. Halen kendisinden ilham aldığımız, özlemle andığımız meslektaşımız Uğur Mumcu'nun dediği gibi, bir ülkede devletin güvenliği ile hukukun güvenliği eş anlamlıdır. Devlet güvenliği adına hukuk güvenliğinin ortadan kaldırılması demokrasi ve hukuk devleti için ileride onarılmaz yaralar açar. Sayın Cumhurbaşkanım, bildiğiniz üzere 2019 yılında Yargı Reformu Strateji Belgesi kamuoyu ile paylaşıldı. Ayrıca buna dayanılarak 2021-2023 yılları için İnsan Hakları Eylem Planı hazırlandı. Planın savunmanın güçlendirilmesi ve avukatlık hizmetlerinde kalitenin artırılması başlığı altında bazı düzenlemelerin yanı sıra yargıda sosyal devletin bir gereği olarak maddi durumu yetersiz olan kişilere verilen adli yardım hizmetleri için avukatlardan alınan vergi oranının yeniden düzenleneceği, zorunlu müdafi ücretlerinin artırılacağı, kamu avukatlarının çalışma esaslarına ve özlük haklarına yönelik iyileştirme yapılacağı da düzenlenmiştir. Eylem planındaki farklı hedefler doğrultusunda hayata geçirilen olumlu değişiklikler bizler tarafından da memnuniyetle takip edilmektedir. Adli görüşme odaları ve çocuk izlem merkezlerinin ülke genelinde yaygınlaştırılması, adli destek ve mağdur hizmetleri müdürlüklerinin yaygınlaştırılması, hukuk mesleklerine giriş sınavı gibi.
Bununla birlikte eylem planında savunma makamı için öngörülen olumlu adımların atılmadığını ifade etmek durumundayım. Yukarıda bahsettiğim adli yardım hizmetlerinde KDV oranı son artış ile yeniden %10 olmuştur. Ayrıca adli yardım ödeneğinin yetersizliği nedeniyle çok sayıda meslektaşımız yaptığı işin ücretini yıllarca alamadığı gibi artık barolar tarafından da görevlendirme yapılamamaktadır. Nisan ayında yapılan yasal düzenleme ile adli yardım için ayrılan ödeneğin %2'den %3'e çıkartılmasını yetersiz ancak olumlu karşılamakla birlikte %1'lik artışın meclisin iradesine aykırı olarak bu seneki ödeneğe yansıtılmamasını halen anlayamıyoruz. Özellikle ekonomik yönden dezavantajlı durumdaki vatandaşlarımızın adalete erişimi bakımından sosyal devlet ilkesiyle bağdaşmayan bu durumun ivedilikle çözülmesi gerektiği kanaatindeyiz. Keza zorunlu müdafi ücretlerinde yıllık enflasyona ve yeniden değerleme oranına bağlı olağan artışın üzerinde bir iyileştirme maalesef gerçekleştirilmemiştir. Örneğin bugün zorunlu müdafilik kapsamında soruşturma evresi için atanan bir avukatın yaptığı bu kamu hizmeti karşılığında emeği için takdir edilen ücret vergiler düştüğünde sadece ve sadece 964 Türk lirasıdır. Bu ne avukatın emeğine ne de insan hakları belgelerine altını çizerek yazdığımız vatandaşın adalete erişim, adil yargılanma ve savunma hakkına revadır. CMK görevlendirmeleri için uygulanan tarifenin şu anda pek çok meslektaşımız için açık bir yara olduğunu, basit pansumanlarla giderilmesinin ise mümkün olmadığını tekrar ifade etmek isterim. Yine kamu avukatlarının özlük haklarına ilişkin olarak verilen taahhüdün de bugüne kadar yerine getirilmediğini belirtmem gerekiyor. Kuşkusuz ki iktisadi krizler ve ekonomik darboğazlar geçicidir. Ancak Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın dediği gibi bir millet iktisadi krizle düşmez. Hukuki ve kültürel yapıdaki derbederlikle düşer. O nedenle gerek yargı sistemimizin içerisinde bulunduğu olumsuzlukları, gerekse avukatlık mesleğinin ağır sorunlarını dile getirmeyi yasal sorumluluğumuz olduğu kadar ülkemize olan borcumuz olarak da görüyoruz. Mesleğimiz dünyada emsali az rastlanır niceliksel bir enflasyonla niteliksizleştirilmekte ve itibarsızlaştırılmaktadır.
Birçoğunun akademik kadrosunun yetersiz olduğu görülen 92 hukuk fakültesinden her sene yaklaşık 20 bin mezun sisteme dahil olmaktadır. Bu, dünyanın hiçbir yerinde kabul edilebilir bir artış olmadığı gibi sadece avukatların meslek sorununa değil, ulusal da bir krize işaret etmektedir. İnsan Hakları Eylem Planı'nda belirlenen hedeflerin aksine bir gecede YÖK kararı ile hukuk fakültesi başarı puanı sıralamasının 125 bine düşürülmesi ulusal çapta bir hukuk yıkımının katalizörü olarak tarihe geçecektir. İvedilikle yapılması gereken hukuk fakültesi başarı puanı sıralamasının kısa vadede 75 bine, ardından 50 bine çekilmesidir. Tekrar ve tekrar vurgulamak isterim ki hukuk fakültelerindeki bu niceliksel enflasyon ve niteliksel düşüş sadece biz avukatların değil, tüm memleketin meselesidir. Ülkemizde kitlesel bir şiddet sarmalının her geçen gün daha da hissedilebilir olduğu açıktır. Mesleki şiddetin birincil mağdurlarından birinin ise avukatlar olduğu tartışmasızdır. Ülkemizde avukatlar aldıkları dosyalarla ilişkilendirilmekte, anlaşmazlıkların tarafı olarak görülmekte, şiddetin ve hatta cinayetin mağduru olmaktadırlar. Avukatların içerisinde bulunduğu sosyal ve ekonomik kaos halinin onları intihara sürüklemesi ise maalesef ki yeni gerçekliğimiz haline gelmiştir. Bu ülkede avukata dönük şiddet ve avukat intiharları ulusal düzeyde politikalarla derhal ele alınmalı ve çözülmesi için gerekli adımlar tek bir gün dahi geçirilmeden hayata geçirilmelidir. Ülkece herkese hayırlı olmasını dilediğim yepyeni bir seçimi çok yakın bir zamanda hep beraber idrak ettik. Bizler artık kangrenleşmiş meslek sorunlarının hayatımızın önceki dönemine ait olduğu yepyeni bir başlangıcın eşiğinde olduğumuza inanmak istiyoruz. Egemenlik, kayıtsız şartsız milletindir ilkesinin en somut ifadesi olan Yüce Meclisimize seçilen hukukçu milletvekillerine Türkiye Barolar Birliği Başkanı ama her şeyden evvel hukukçu bir meslektaşları olarak gönderdiğim mektupta da ifade ettiğim üzere Türkiye Barolar Birliği yasama organımızın demokrasiye, insan hak ve özgürlüklerine, hukuk devletinin işlerliğine katkı sağlayacak her adımında, hukuksuzluklara ve hak ihlallerine karşı verilecek her mücadelede dayanışma içerisinde olmuştur. Bundan sonra da olmaya devam edecektir.
Ancak belirtmek isterim ki hukukçu milletvekillerine gönderdiğim bu mektup olması gerekenden bir eksiktir. Meslektaşımız ve milletin iradesiyle seçilmiş milletvekili Can Atalay'ın olması gereken yer demir parmaklıklar arkası değil, Anayasa Mahkemesi'nin emsal kararı gereğince milletin meclisidir. Gördüğünüz üzere temelde geçen sene adli yıl açılış konuşmasında dile getirdiğim sorunlar güncelliğini koruyor. Ancak kararlılıkla dile getirmek isterim ki son sözüm ve teşekkürüm de ölene kadar aynı kişiye aynı cümlelerle olacaktır. Çünkü bizim şükranımızın birincil muhatabı da yolumuzu aydınlatan ışığın kaynağı da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bize bu umuda ve hüzne doygun coğrafyada Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet payidar kılacak hukuk devletini yeniden eskisinden daha sağlam şekilde tesis etmenin azmini, kararlılığını ve cesaretini veren o mavi gözlü Selanikli yetimdir. Adalet mülkün temelidir yazılan her mahkeme salonu ve eşitliğin, hakkaniyetin, adaletin, bağımsız yargının ve insan onurunun öğretildiği her hukuk fakültesi Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasıdır. Bizler bugün mirasına sahip çıkmak için cübbelerini yeri geldiğinde barınak, yeri geldiğinde yıkılması mümkün olmayan çatı, yeri geldiğinde de tahakkümün karşısında kalkan yapan avukatlarız. Kılavuzumuz, pusulamız, güneşimiz, Cumhuriyet'in kurucu devrimleri ve Atatürk ilke ve devrimleridir. Yeni adli yılın ülkemize hayırlı olması temennisiyle hepinize saygılarımı sunuyorum.